Birleştik iki bin yirmi dört. Türkistan askerleri dua ile başladı. Trump'ın suikastçısı Y P G P K K'lı çıktı. İran Büyükelçisinin Zangezur açıklaması şaşırttı. Nahçıvan'ımızla. Türkiye Körfez İşbirliği Konseyi serbest ticaret anlaşmasını yakında imzalanıyor. Bakan Güler asker ve savaş gemilerinin gönderildiğini biliyoruz dedi. Net konuştu. Macaristan ve Türkiye finans, enerji ve savunma alanlarında anlaşmalar imzaladı. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Kardeş Kazakistan'da gerçekleşen ve Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan ve Özbekistan ordularının katıldığı Birleştik iki bin yirmi dört askeri tatbikatları devam ediyor. Birleştik iki bin yirmi dört askeri tatbikatı esnasında Türkistanlı askerler tatbikata başlamadan önce dua ettiler. Kardeş Kazakistan'daki ortak operasyonel taktik komuta personeli tatbikatları Kazakistan topraklarında on yedi Temmuz'a kadar devam edecek. Öte yandan yerel medya haberlerine göre Kazakistan'da milli ruh güçleniyor. Dil mücadelesi adı altında faaliyet gösteren Türk milliyetçilerinden oluşan iş insanları Bozkurt logolu Türk Devletleri Teşkilatı'nın bayrağı bulunan ve ulus, dil, vatan yazan kıyafetleri piyasaya sürdü. Trump'a suikast girişiminde bulunan yirmi yaşındaki Thomas Matthew Crooks'un Y P G P K K terör örgütüyle bağlantılı Antifa üyesi olduğu doğrulandı. Yani A B D ve diğer bazı Avrupa ülkelerinin sürekli silah gönderdiği ve eğitim verdiği Y P G P K K, Matthew Crooks'un Antifa bağlantılarının olduğu New York Post grubuna ait haber içeriğinde yer almakta. Trump daha önce Suriye'den çekilmeyi desteklediğini belirtmişti. Görünüşe göre A B D'de bazıları A B D'nin Suriye'den çekilmesini istemiyor. Bu vesileyle Alman siyasetinde ve medyasında bazı kişilerin Nancy Faeser'ı Antifa bağlantılı bir İçişleri Bakanı olarak etkilediğini hatırlatmakta fayda var. Hatta onu Antifa'nın bakanı olarak tanımlayacak kadar ileri gidiyorlar. Alman İçişleri Bakanı Nancy Faeser, milli futbolcu Merih'in yaptığı bozkurt işareti sonrası tepki gösteren ilk siyasi olmuştu. İran'ın Ermenistan Büyükelçisi Mehdi Supani, Ermeni Azatlık Radyosu'na verdiği röportajda Azerbaycan'ın Zengezur koridorunun açılması talebiyle ilgili bir soruyu yanıtlarken Nahçıvan'ımızda terimini kullanması şaşırttı. Süpani şu ifadeleri kullandı. Azerbaycan tarafından öne sürülen talepler konusunda karar verecek olan Ermenistan'dır. Ancak bu konuda tutumumuz sınır ablukasının açılmasına karşı olmadığımız, aksine bundan yana olduğumuz yönündedir. Azerbaycan ve Türkiye ile komşunuz her zaman düşman olamazsınız ve bir gün bu sorunları onlarla çözeceksiniz. İlişkiler düzeldiğinde sınırların açılması doğaldır. Biz Ermenistan'ın egemenliği altında ulaşım kanallarının açılmasından yanayız ve bu tüm bölge ülkeleri için geçerli olmalıdır. Nahçıvan'ımızda sınırımız var ve Julfa'dan demiryoluyla Erivan'a, Şattat'tan arabayla Arazdayan'a bağlanabiliyoruz. Başka bir deyişle Mehri'den Erivan'a yaklaşık altı saat, Şahtatı'dan Arazdayan'a ve Erivan'a ise muhtemelen bir saatten az sürer. Yani yol açılırsa herkes kullanacaktır. Bu sadece doğu-batı yönü için değil, kuzey-güney yönü için de geçerlidir. Ancak ablukanın açılması ülkelerin ulusal egemenliği dahilinde olmalıdır. Hiç kimse kendi yasalarının kendi topraklarında ihlal edilmesine izin vermez. Bu uluslararası hukuka aykırıdır ve faydalar herkes için geçerli olmalıdır, dedi.
Türkiye Körfezi İşbirliği Konseyi Serbest Ticaret Anlaşması yakında imzalanıyor. Türkiye'den şirketler Körfez'de öncelikli olarak iş alacaklar. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Faysal bin Farhan El Suud'u Dolmabahçe Çalışma Konutu'nda kabul etti. Hem Suriye ile barış hem de Gazze konusunun ele alındığı bildiriliyor. İstanbul'da Suudi Arabistanlı mevkidaşı Faysal bin Ferhan'la ortak basın toplantısında bir araya gelen Bakan Hakan Fidan açıklamalarda bulundu. Fidan, Suudi Arabistan'da Koordinasyon Konseyimiz diplomasiden kültüre, ticaretten sağlığa, askeri işbirliğinden enerjiye çok farklı alanlarda işbirliğini yürütecek beş alt komiteden oluşmakta. Bu komitelerin çalışmalarıyla ikili ilişkileri her alanda daha da güçlendirmeyi hedefliyoruz. Bugün ticaret, müteahhitlik, turizm, enerji, yatırım ve diğer alanlarda mevcut işbirliğini nasıl daha da artırmak için neler yapabileceğimizi konuştuk. Sayın Cumhurbaşkanımız ticaret hacminin ilk olarak on milyar dolara, daha sonra otuz milyar dolara çıkarılması hedefini koydu. Biz de bu hedefi hayata geçirmek için şimdiden çalışmalara başladık. Yaklaşık on dört yıl sonra tekrar gündeme aldığımız Türkiye Körfez İşbirliği Konseyi Serbest Ticaret Anlaşması'nın da hedeflerimize ulaşmasına büyük katkı sağlayacağına inanıyorum. Müzakerelerin en kısa sürede tamamlanarak anlaşmanın imzalanması için çalışacağız. Suudi Arabistan Savunma Bakanı Halid bin Selman'ın geçtiğimiz haftalarda ülkemizde gerçekleştirdiği ziyaret, askeri ve savunma sanayi alanındaki işbirliği bakımından çok önemli bir adım ifadelerini kullandı. Öte yandan Suudi Arabistan ordusu ihtiyaçlarına özel dört çarpı dört araçlar temin eden Otokar bunlara Kobra ikiyi ekledi. Geçen yıl imzalanan sözleşme doğrultusunda teslimatları yapılan araçlar göreve başladı. Türk savunma sanayisi ürünü Kobra iki dört çarpı dört tekerlekli zırhlı aracın ihraç edildiği ülkelere Suudi Arabistan'da eklenmiş oldu. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin düzenlediği Kıbrıs Barış Harekatı'nın ellinci yılına yaklaşılırken yaptığı açıklamada Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimizle omuz omuza gerçekleştirdiğimiz ve birlikte şehitler verdiğimiz bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı şanlı tarihimizde ayrı ve önemli bir yer tutmaktadır ifadesini kullandı. Bakan Güler şunları kaydetti. Garantör ülke sıfatıyla uluslararası hukuktan doğan haklarımız çerçevesinde gerçekleştirdiğimiz ve iki aşamada icra edilen bu harekatta Türk askerinin yetenekleri, emsalsiz kahramanlığı ve fedakarlığı bir kez daha tarihe altın harflerle yazılmıştır. bin dokuz yüz yetmiş dörtten bu yana adada konuşlu bulunan Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı her iki taraf için de barış ve güvenliğin teminatıdır. Rum tarafının provokatif adımları ve üçüncü ülkelerden aldığı askeri yardımlar da sadece ve sadece çözümsüzlüğe hizmet etmektedir, dedi. Güler artık adada tek ve kesin çözümün Kıbrıs Türk halkının egemen eşitliği ve eşit uluslararası statüsünün tescil edilmesi olduğuna dikkat çekti. İlk olarak Kıbrıs Barış Harekatı'nın ellinci yıl dönümü paneli düzenlendiğini hatırlatan Güler şunları aktardı. K K T C makamları ile koordine içerisinde Kıbrıs gazilerimizle yakınlarının da katılacağı günün anlam ve önemine yakışır resmi törenler, anma yürüyüşleri ve şehitlik ziyaretleri, T C G Anadolu'nun K K T C liman ziyareti ve elli gemiyle denizde geçit töreni, Türk Yıldızları akrobasi timi gösterisi ve muharip uçak geçişi başta olmak üzere birçok anlamlı ve özel faaliyetin icra edilmesi planlanmaktadır.
Kıbrıs meselesinin bir sorun değil, milli bir dava olduğunu vurgulayan Güler, Kıbrıs'ın sahip olduğu stratejik konum sadece adanın değil, hassas bir süreçten geçen Akdeniz'deki genel güvenlik ve istikrarın devamı bakımından da kritik önemlidir ifadelerini kullandı. Askeri unsurların konuşlandığını ve savaş gemilerinin gönderildiğini biliyoruz diyen Bakan Güler şöyle devam etti. İsrail-Hamas çatışmasının başladığı Ekim ayından bu yana sivillerin çatışma bölgesinden tahliyesi ve insani yardım adı altında bazı Avrupa devletlerinin askeri unsurlarının Güney Kıbrıs Rum yönetimine konuşlandığını ve A B D başta olmak üzere diğer ülkelerin savaş gemilerinin Güney Kıbrıs Rum yönetimine ait limanları kullandığını biliyoruz. Güney Kıbrıs Rum yönetiminin adadaki dengeyi bozan K K T C'nin güvenliğine yönelik tehdit oluşturan faaliyetlerine karşı gerekli tüm tedbirleri almaya devam edeceğiz. Hem Kıbrıslı kardeşlerimizin güven, huzur ve refah içinde yaşadığı bir geleceği inşa etmek hem de Türkiye ve K K T C'nin Akdeniz'deki hak ve menfaatlerini korumak için kararlılığımız tamdır. Türkiye bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da garanti ve ittifak anlaşmaları çerçevesinde tek millet, iki devlet ve tek yürek anlayışıyla Kıbrıslı kardeşlerinin yanlarında olmaya devam edecek. Kıbrıs Türk halkının geleceğe güvenle bakmasına ve refah düzeyinin yükseltilmesine yönelik çalışmalarını daha da geliştirerek sürdürecektir ifadesini kullandı. Bakan Güler'in açıklamalarından sonra konunun uzmanları ise fırsatını bulmuşken K K T C'nin güneyine deniz üssü kurulmasından daha güzel bir tedbir olmayacağını, bölgede füze tehdidi bu kadar fazlayken bu şekilde yapılacak bir üssün dünyadan tepki çekmeyeceğini belirtiyor. Libya'nın yerel ajanslarına göre Akdeniz'deki güncel bir başka gelişme ise İngiltere Savunma Ateşesi Albay Matt Caterer, Bingazi'de Hafter'in ordusunun Kara Kuvvetleri Komutanı General Hafter'in oğlu Saddam Hafter'le bir araya gelirken, Libya Devlet Başkanlığı Konseyi Başkanı Muhammed El Menfi, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak'la Trablus'ta bir araya geldi. Macar medyası Daily News Hungary'de yayımlanan bir haberde Macaristan ve Türkiye, finans, savunma sanayi, enerji ve göçle mücadeleyi kapsayan bir dizi anlaşma imzaladı ifadesini kullandı. Haber şöyle devam ediyor. Macaristan Maliye Bakanı Mihaly Varga, Türk mevkidaşıyla Cuma günü Budapeşte'de yaptığı görüşme sonrasında düzenlediği basın toplantısında Türkiye'nin birçok alanda A B'nin vazgeçilmez bir ortağı olduğunu ve Macaristan'ın da işbirliğini güçlendirmeye kararlı olduğunu söyledi. Mihaly Varga, finans, savunma sanayi, enerji ve göçle mücadeleyi kapsayan, gelişen Macar-Türk ilişkilerinin sürekli olarak derinleşmesine hizmet eden bir mutabakat zaptı imzaladıktan sonra Türkiye'nin Macaristan'ın önemli stratejik ortakları arasında yer aldığını söyledi. Varga, anlaşmanın makroekonomik ve bütçe planlaması, kamu borç yönetimi ve hazine modernizasyonu da dahil olmak üzere mali konularda daha yakın işbirliğine yol açacağını söyledi. Türkiye Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, yeni mutabakat zaptının mevcut stratejik ortaklığı tamamladığını söyledi. Şimşek, Türkiye-A B ilişkilerinin Macaristan'ın A B başkanlığı sırasında ilerleme kaydetmesi beklendiğini ve Macaristan'a desteği için teşekkür ettiğini söyledi. Ayrıca Gümrük Birliği'nin modernizasyonu, vize muafiyet programı konusu ve Avrupa Yatırım Bankası'nın Türkiye'de yeniden faaliyete geçmesi konularına da değindi ifadelerine yer verildi.
Mihaly Varga X'te yaptığı paylaşımda ise Türkiye, Avrupa için uluslararası yarışmada rekabet gücünü ve verimliliğini artırmak için bir fırsat. Türk meslektaşım Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le işbirliği sözleşmesini bu nedenle imzaladık ifadelerini kullandı. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.